Selamlar merak edenler. 10 Ekim 2020 Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nın günlük özetine hoş geldiniz. Dün size demiştim ki eğer önemli şeyler yaşanırsa yarın ancak o zaman yeni bir video çekerim şeklinde bir yorum yapmıştım. Şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar. Bu da bu sabah, daha doğrusu dün gece gerçekleşmiş. Şu an 11 Ekim'in sabahı. Dün gece gerçekleşmiş ve yeni yeni ortaya çıkan, yani sabah yeni yeni haberi yapılan şeyler. Hemen o konuya geleyim arkadaşlar. Azerbaycan, şöyle söyleyeyim. Ermenistan dün geceden itibaren Azerilerin Azerbaycan'a ait, Azerbaycan'ın elinde bulunan topraklara ve şehirlere saldırılar düzenliyor. Ve bununla ilgili hemen şöyle fotoğrafı da gösterelim. Bu Gence şehri arkadaşlar. Şu fotoğrafları da göstereceğim size. Bu sefer daha büyük bir saldırı söz konusu. Şöyle aşağı inmeye devam ediyorum. Bu arkadaşlar ateşkesten sonra yapılmış bir saldırı. Onu da dikkatini çekeyim. Azerbaycan'dan 18 dakika önce yapılmış bir açıklama var. Ben onu dile getireyim. Ermenistan kuvvetleri ateşkese itimat etmedi şeklinde. Ki bu doğru olabilir. Aslında bu bana şunu hatırlatıyor arkadaşlar. 92'deki savaş çıkmadan önce de iki taraf karşılıklı bir masaya oturmuşlar. Bir antlaşmaya varmışlardı. Fakat bunlar daha masadan kalkar kalkmaz ya da işte biz abi anlaştık der demez Ermeni kuvvetler saldırıya geçmişlerdi. Şöyle bir durum söz konusu olabilir. Yani Ermenistan hükümeti o zaman ordusunu komuta edememişti. Burada da şöyle bir yorum vardı arkadaşlar. Daha sonra çıkmış bir yorumdur bu. Yani o gün tabii ki söyleyenler vardı ama daha sonra iyice hani bunun olabileceği düşünüldü. Rusya Ermeni ordusunun üzerinde bir hüküm, bir güç sahibi olduğu için, en azından belli başlı generallerinden bahsediyorum. Böyle bir saldırı olmasını, işte ateşkesin ya da işte barışın sağlanmamasını istediği için Böyle bir emir verdi ve bu yüzden Ermenistan ordusunun Ermenistan hükümetinden emir almayıp da işte Rusya'dan emir alaraktan bir saldırıya geçtiği ki zaten 92'deki savaşın en büyük, Azerbaycan'ın kaybetmesinin en büyük sebebi de belki budur. Hani hazırlıksız olmaları, çünkü barış var diye düşünüyorlar adamlar. Benzer bir durum olabilir. Söylemek çok doğru değil. Yani kesin bir şey söylemek çok doğru değil. Bu arada bunu çok ilginç. Bunu niye dün 2 gün önce düşmüş ama hiç bunun farkında değilim. Yo, bir dakika, biz bunun muhabbetini yaptık mı ya? Yaptık ya tabii. Neyse. Bunun dışında arkadaşlar 8 dakika önce de gelmiş bir bilgi var. Onu da söyleyelim. Gence kentinde arkadaşlar 7 ölü, 33 yaralı varmış dünkü saldırıdan sonra. Çok üzücü. Kesinlikle. Yani ateşkesten sonra yapılmış olması daha da üzücü. Ama umarım dünyaya Ermenistan'ın nasıl bir tehlike olduğunu gösterir. Nasıl savaştığını gösterir. Ve hatta daha da umduğum olaydan bahsedeyim arkadaşlar. Bu Ermenistan'ın emriyle değil de başka bir kuvvetin emriyle yapılmıştır umarım ki. Hatta bu da ortaya çıkar. Rusya'nın ya da belki bu noktada Fransa olabilir. Bilmiyoruz yani. Hani Rusya o kadar ateşkes olsun ateşkes olsun diye uğraştıktan sonra ya bu sefer onlar uğraştılar. Hani yapar mı bilemiyoruz, belki de sadece işte bir görüntüden ibarettir Rusya'nın ateşkes olsun diye uğraşması. Bakalım yani eğer başka birileri yaptırıyorsa bu ortaya çıkar umarım. Yaptırmıyorsa da insanlar Ermenistan'ın nasıl oynadığını görür. Bunun dışında arkadaşlar başka bir haber yok şu an için. Ama gün içerisinde tabii şey yapacağız, takip edeceğiz. Azerbaycan çünkü her an arkadaşlar hani biz ateşkes var dedik, işte bu kadar ölü var, bu kadar şey var, biz operasyonlarımıza devam ediyoruz da diyebilir her an. Bir son dakika videosu gelebilir o yüzden. Görüşmek üzere arkadaşlar.